Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için Terazi Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet, şimdi böyle için yüreğin bir kabarmış, bir karar vermeye çalışıyorsun. Yani aklı selim bir karar vermeye çalışıyorsun ama kalbinin, yüreğinin peşinden gideceksin. Herkesi böyle bir kenara bırakıyor gibisin. Hani benim yüreğim ne istiyorsa ben onu yaşayacağım dediğim bir noktaya gelmişsin. Evet, etrafında bazı insanlar var, sanki hiç sorun yokmuş gibi davranıyor. Anladın mı? Hiç sanki ne bir söz olmuş, ne bir laf olmuş, ne bir şey yapmış, öyle hiç üstüne böyle bir şey almadan sanki böyle bir hareket ediyorlar. Bu da seni sinir ediyor. Evet, şimdi aile ile ilgili, anne ile ilgili, baba ile ilgili olabilir bazı zorluklar, bazı e, maddi manevi böyle bir şeyler yaşıyor gibisiniz. Burada e, çevrendeki insanlardan biraz e, yardım, destek isteyeceksin. Artık hastalar mı ya da bakımlarım var ya da maddiyatla ilgili bir şeyim var, bilmiyorum. Sanki böyle aile olarak e, böyle bir destek, hani zorlu bir zamanlardan geçiyor gibisin. Bu desteği de alacak gibi gözüküyorsun. Derdini söylemeyen derman bulamaz. Yani bu üzüntüleri tek başına yaşamana gerek yok. Destek e, göreceksin. Evet, geçmişi arkada bırakmak istiyorsun. Hayatında böyle bir öncesi ve sonrası olmuş, bir ikiye bölünmüşlük olmuş gibi geride bırakmak istiyorsun. Yani ben zorlukları yaşadım, artık mutlu olmak istiyorum diyorsun. Bazı insanlar da senin sözlerini yanlış anlıyor. İşine geldiği gibi anlıyor aslında, yanlış anlamıyorlar. Sen herkesin yanında ihtiyacı olduğu zaman olmuşsun ama onlar lafı sözü başka taraflara çekmeye çalışıyorlar. Bence hiç ne alığın ne gücen, herkes istediği gibi davranır çünkü. Hiç umuruna bile takma. Evet, burada şimdi hmm, bir lamba duruyor ortada arkadaşlar. Senin elin lambanın üstünde, sanki bir dileğin var da bu dileğin gerçekleşecek. Yani bir hayalin var sanki, bu hayalin gerçekleşecek gibi. Yani yakın bir zamanda elin lambanın üstüne durduğuna göre önün, yolun ışıklanacak, öyle söyleyeyim. Evet, üç kişi bir araya gelmiş. Burada e, bir konuşma olacak. Üç kişi arasında bir konuşma var. Ama bu konuşma sevindirici, güzel bir şekilde bitecek. Yani bu konuşma aile içi olabilir, arkadaşlar olabilir, birbirine yakın insanlar olabilir. Burada o konuşmadan sonra böyle bir huzur olacak ve şurada bir ay var, yarım ay duruyor.
Sizin yarım kalan bir işinizde böyle bir ilerleme olacak. Yarım kalmış, anladın mı? Sevinememişsin ee, ama onu tamamlayacak gibisin. Sanki böyle ay senin önüne ışık olacak, bir fırsat verecek. Yani şöyle söyleyebilirim, büyük bir başarı ve sevinç zamanı gibi. Önüne güzel fırsatlar çıkacak. Bu fırsatları da mükemmel bir şekilde değerlendireceksin. Evet, şimdi etrafında çocuklar var. Yani bir anneysen, babaysan ya da böyle yeğenlerin falansa, anladın mı? Bir çocuklarla ilgili bir sorunu halledeceksin. Etrafında çocuklar olduğu zaman bana müjdeli haberler de olduğu söylenir. Yani hemen kenarında papatya tarlası duruyor. Ee, bir çocukla ilgili böyle müjdeli güzel bir haber olacak. Ya da çocuk bekleyen birisinin e, hamilelik haberi aldığını ya da siz duyabilirsiniz. Yani çocuk müjdeli bir haberdir, güzel bir haberdir, öyle söyleyeyim. Evet, öyle bir kalp var ki burada yeni başlayan bir şey olacak. Birbirine uzak duruyor ama bunlar bir araya gelecek, kavuşacaklar. Yani burada e, iki seven insanın kavuşması var. Bazı nedenlerden dolayı ayrı ve uzak kalmışlar ama birbirlerinin değerlerini ve kıymetlerini çok iyi anlamışlar. Bunlar bir araya gelecekler. Biten bir şey tekrar başlayacak. Yani burada bittiğini düşünüyorsanız tekrardan o iki insanın kalbi bir araya gelecek diyebilirim sevgili arkadaşım. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, şimdi burada geleceğiyle ilgili böyle biraz tedirgin olan birisi var. Hani ne olacak, ne bitecek gibi böyle. Ee, benim sonum ne olacak gibi böyle bir korkunuz var ama şöyle söyleyeyim, bak önün yolun açık, su akar yolunu bulur. Sen kafana taktıkça yani e, önündeki ışığı göremezsin, fırsatları göremezsin. Rabbim ne derse olur sonunda. Sen e, hep bir geleceğini düşünüyorsun ama geleceğin parlak, onu söyleyebilirim sana. Evet, burada güllerin üstünde bir kuş var. Birinden haber alacaksın, sevdiğin birinden, güllerin üstünde durduğuna göre güzel bir haber alacaksın. İkili ilişkiyle ilgili böyle bir yüzün gülecek diyebilirim sana. Evet, şimdi bir şeyi başarmak için çok fazla çabalıyorsun. Büyütmek için, başarmak için, maddi kazanç için. Bu uğraştığın şey, şöyle söyleyeyim, başarmak için uğraşmışsın ya, sana kapılar tek tek açılacak. Durgun, durağan giden ne varsa böyle inanmışsın sen buna ve bunu yapacaksın, bırakmıyorsun, anladın mı? Peşini bırakmıyorsun, ya başaracağım ya başaracağım diyorsun. Yani burada hiçbir engel tanımıyorsun. Hayatında sanki sıfırdan yeniden başlamış gibi tekrar kuvvetlenip ve ayağa kalkıyorsun. Asla geri dönmüyorsun, bırakmıyorsun ne işini, ne gücünü, ne özel hayatında. O şekilde görünüyor.
Evet sevgili arkadaşlarım, hmm, uğur böcekleri var. Sen güzel, e, sevindirici haberler alıyorsun. Demin de dedim ya, bir dileğin gerçek olacak. Hani böyle insan hayal eder, o hayalleri gerçekleşir ya. Yani burada bir hayalin artık bollukla, bereketle, parayla, işle, güçle, aşkla burada e, bir müjdeyle karşı karşıya kalacaksın. Onu söyleyeyim sana. Bir kişiye de arkanı dönmüşsün, iletişim kurmak istemiyorsun. Hani ben onu ne görmek istiyorum ne görüşmek istiyorum. Çünkü o insan için çok çabalamışsın ama hep el senden gitmiş. Yani hep elini sen uzatmışsın. Maddi, manevi hep senden gidiyor. Sürekli senden giden bir şey. Onun için yani burada emeğin mi, paran mı, o insana arkanı dönmüşsün artık olmaz dediğin bir noktaya getirmiş seni. Evet, burada elinde evrakla böyle koştur koştur bir yere gidiyorsun. Bir şeyini halledeceksin yakın bir zamanda. Burada da beklediğim bir şey geliyor kapına kadar. Bilmem artık kargo mudur, kağıt mıdır, evrak mıdır? Beklediğin, sevdiğin birisi midir? Kapına kadar geliyor. Öyle söyleyeyim. Evet, burada ikili at duruyor. İki tane at. Bir muradın olacak senin ya. Çok sevineceksin. Bir muradın olacak ama bu muradın böyle senin azminle, gücünle böyle gelecek ama tek değil, çift geliyor. Sen bir beklerken bu muradın böyle iki şekilde oluyor. Anladın mı? Bir değil, iki kere sevineceksin. O şekilde hayırlısı olsun inşallah. Bir muradına eriyorsun diyebilirim sana. Evet, şimdi biraz böyle kenara çekildim, işimi gücümü yaptım, dinlenme zaman diyorsun. Yorulmuşsun, çok çabalamışsın. O çabalarının böyle hani deriz ya, artık sonuçta böyle ödülünü alacaksın. O çok çalışmanın artık dinlenme zamanı dediğim bir şey. Bir de adının içinde S harfi olan bir insandan bir haber alıyorsun. Bu seni mutlu edecek. S harfi bir destek alacaksın. Hoşça kalın sevgili dostlarım. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum.